Misafirlerimiz, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bugün burada Samsun'umuzun bir değeri, operatör doktor, kadın doğum uzmanı Aysın Akçay hanımefendinin İyi Partimizde aday adaylığı açıklaması için bugün buradayız. Ben kendilerine çıkmış olduğu bu kutlu yolda başarılar diliyorum. Allah'ım hayırlı eylesin, Allah'ım utandırmasın. Kadınların siyasette olması, kadınlarımızın siyasette olması çok önemli bir şeydir. Genel Başkanımız kadın ve bu süreçte milletvekilliği, meclisteki milletvekilleri sıralamamızda birçok kadın arkadaşımız olacaktır. Bu duygularla tekrar hayırlı olsun diyorum. Allah'ım utandırmasın. Ben oturayım, siz devam edin.
Sayın İl Başkanım, ilçe başkanlarım, İYİ Partimize gönül vermiş değerli yol arkadaşlarım, değerli misafirlerimiz ve basınımızın saygıdeğer mensupları, hoş geldiniz. altı Şubat iki bin yirmi üç sabahı ülkemiz büyük bir felakete uyanmış. Aynı gün, aynı bölgede iki büyük depremin meydana gelmesi felaketin boyutlarını büyütmüş, on ilimizi alt üst etmiş, on binlerce vatandaşımızın hayatını kaybetmesine neden olmuştur. Ne yazık ki bu süreçte devletimizin kurumları böyle bir afet karşısında yetersiz, hazırlıksız ve aciz kalmıştır. Liyakatsiz kadroların yönetimindeki kurumların binlerce insanın, insanın hayatı için, e, önem arz eden, öne, e, binlerce insanın hayatı arz eden acil ve doğru önlemleri zamanında ve ivedilikle alamadıklarını gördük. Depremin üzerinden yaklaşık kırk gün geçti. Bölgede barınma, beslenme, hijyen sorunları henüz tam olarak çözülememişken maalesef bir de sel felaketi üzerine eklenmiş ve çok sayıda vatandaşımızın hayatını kaybetmesine neden olmuştur. Bu felaket günlerinde millet olarak ne kadar birlik ve beraberlik içerisinde olursak, ne kadar iyi kenetlenirsek, ülkemizin yaralarını o kadar hızlı ve etkin sarabiliriz. Vefat eden yurttaşlarımıza Yüce Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır, yaralılarımıza şifa diliyorum.
Tıbbiye kurulduğundan beri hekimler bu ülkenin hep aydınlık yüzünde bulunmuştur. Bizler dil, din, ırk, zengin, fakir gözetmeden hastalarını, hastalarına hizmet eden bir mesleğin mensuplarıyız. Yöneticilerimizin ayrıştırıcı ve, e, popülist yaklaşımlarına rağmen mesleğimizi icra ederken bunlardan etkilenmeyiz. Bugün sizlere kısaca kendimi tanıtmak istiyorum. Ben operatör doktor Aysın Akçay, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. on dört Mayıs bin dokuz yüz altmış beşte dünyaya geldim. Babam bir hakim, annem ise öğretmendi. bin dokuz yüz doksan yılında Hacettepe Üniversitesi İngilizce Tıp Fakültesinden onur derecesiyle mezun oldum. Aynı yıl meslek hayatıma Samsun'da başladım. İhtisasımı Ankara Zübeyde Hanım Kadın Hastalıkları ve Doğum Hastanesi'nde tamamladım. bin dokuz yüz doksan beş iki bin yedi yıllarında S S K Samsun Bölge Hastanesi'nde ve Sağlık Bakanlığı Samsun Doğum Evi'nde çalıştım. iki bin altı yılında bir grup hekim arkadaşım ile birlikte bir Samsun markası olan Atasam Hastanesi'nin kuruluşunda yer aldım. Halen Atasam Sağlık Grubu iki hastane ve iki tıp merkezi ve bir hastane ile bölgemiz halkına sağlık hizmeti sunarken aynı zamanda önemli bir istihdam alanı oluşturmaktadır. iki bin yedi yılından bu yana Atasam Hastanesi İlk Adım Şubesi'nde çalışmaktayım ve Atasam Sağlık Grubu Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı olarak da görev yapmaktayım. Aynı zamanda İyi Parti Sağlık Komisyonu'nda da görev alarak partimizin sağlık alanındaki reform programının hazırlanmasına katkıda bulundum. Operatör Doktor İsmet Akçay ile evli ve iki çocuk annesiyim. Meslek hayatımın tamamını Samsun'da geçirdim. Binlerce bebek ellere oldu. Binlerce ameliyat yaptım. Yüz binlerce hastayı tedavi ettim. Tam anlamıyla gecemi gündüzüme katarak binlerce anne ve bebeğin yaşama tutunmasına vesile oldum. Bu nedenle gerek il merkezimizden, gerekse il, tüm ilçelerimizden, hatta çevre illerden birçok aileyi yakından tanıdım. otuz yılı aşkın süredir bölgemizdeki sosyoekonomik ve kültürel değişim sürecinin aileler üzerindeki etkisine ve sorunlarına vakıf oldum. Son yıllarda vatandaşlarımızın yaşama ve geleceğe ilişkin kaygılarının arttığını, mutsuz ve umutsuz olduklarını, Aile içi şiddetin çoğaldığını ve çok fazla miktarda antidepresan ilaçlar kullanıldığını gözlemekteyim. Ülkemizde insan hakları, ekonomi, hukuk, adalet, sağlık, eğitim, e, temel hak ve özgürlükler, cinsiyet ayrımcılığı gibi birçok alanda meydana gelen olumsuz değişiklikleri görüyorum. Bir hekim, bir kadın, bir anne olarak içinde bulunduğumuz duruma duyarsız, yaşamım boyunca biriktirdiğim gerek sosyoloji, gerekse gerekse sağlık alanındaki deneyimlerimi paylaşabileceğim düşüncesiyle iyileşme yolumuzda çalışmak üzere siyasete katılmaya karar verdim. İki yıldır partimizde e, elimden geldiği kadar çalışmalar yapmaktayım arkadaşlarımızla birlikte. Cesur liderimiz, Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in önderliğinde ve İyi Parti'mizin liyakatli kadrolarının kadroları ile birlikte e, kendimi en iyi şekilde ifade edebileceğime inandım. Samsun, ekonomisi ve nüfusu ile Karadeniz bölgesinin en büyük kentidir. Buna karşılık kamu yatırımlarından aldığı pay iki bin on yılından bu yana azalmaktadır. Ve bununla birlikte de sosyoekonomik gelişmişlik konusunda seksen bir il arasındaki sıralamada yeri giderek alt sıralara inmektedir. Şehrimiz kırsal kesimden, Doğu Karadeniz ve İç Anadolu'dan yüksek oranda göç alması yanı sıra mülteciler için de ilgi çekici bir merkez haline gelmiştir. Buna bağlı olarak nüfus yo-, nüfusun yoğunlaşması ile birlikte betonlaşmanın artması, kentsel hizmetlerin yetersizliği, altyapı sorunları, trafik yükünün artması, hava ve gürültü kirliliği gibi konutların çok çok pahalanması gibi birçok sorun ortaya çıkmıştır. Sosyal sorunlar, sağlık sorunları, kente ve kent yaşamına uyum sorunları, yüksek oranda genç işsizliği, zararlı alışkanlıklar, suç ve şiddet içeren ilişkilerin yoğunlaşması, çözüm bekleyen önemli, yakıcı sorunlar olarak karşımıza çıkmaktadır. Samsun'umuzda özellikle depreme dayanıklı olmayan binaları kentsel dönüşüme dahil ederek yenilemeli, sağlamlaştırmalı ve koruma altına almalıyız ve sorunlu alanları yaşam hale getirmeliyiz. Ekolojik çevrenin hızlı tahribi, kıyı tahribi, sel ve do-, sel gibi doğal afetler, e, karşısında kırılganlık yaratmıştır. Oysaki şehrimiz Yeşilırmak ve Kızılırmak havzalarını bünyesinde barındıran bir kent olarak tarım ve hayvancılık konusunda önemli bir potansiyele sahiptir.
Bu alanda modern teknoloji ve yöntemlerin kullanılması, çeşitliliğin arttırılması, tarımsal sanayinin desteklenmesi, geliştirilmesi mümkündür. İlimiz aynı zamanda tıbbi alet ve dayanıklı sarf malzemesi üreten ve ihraç eden orta ve ölçekli işletmeleri, işletmeleriyle ülkemizde önemli bir yere sahiptir. Ancak bu altyapı katma değeri daha yüksek, teknolojik tıbbi cihaz üretimine sağlanacak desteklerle geliştirilebilir. Samsun bir deniz şehridir. Bu nedenle tersane sanayisinin şehrimizde kurulması hem istihdam yaratacak hem de buna paralel iş kollarının gelişmesine olanak sağlayacaktır. Her türlü atığın çevre ve insan sağlığına zarar vermeyecek şekilde ayrıştırılması, dönüştürülmesi ve uzaklaştırılması konusunda çalışmalara önem ve öncelik verilmesi gelecek nesillere karşı sorumluluğumuzdur. Denizimizin ve sahilimizin korunması, temizlenmesi e, ve konusunda özen ve hassasiyet göstermemiz son derece önemlidir. Samsun, turizm potansiyeli açısından da yerli ve yabancı yatırımcıların ilgisini çekebilecek bir çeşitliliğe sahiptir. Kaplıca turizmi, yayla turizmi, sağlık turizmi gibi. Samsun bir üniversite şehridir. Öğrencilerimizin barınma, beslenme, ulaşım, sağlık ve güvenlik sorunları iyileştirilmeye muhtaçtır. Şehrimizin halen engelli vatandaşların yaşamlarını kolaylaştıracak yapısal düzenlemeleri tamamlamadığını biliyoruz. Ayrıca engelli vatandaşlarımızın eğitimi ve istihdamı da önemli bir sorundur. Samsun'umuzun sorun çözümleri için üniversiteler ile işbirliği yapılarak Ar-Ge çalışmalarının önünün açılması çok kıymetlidir. Musluklarımızdan içilebilir su akması, gıda güvenliğinin sağlanması ciddiyetle ele alınması gereken konulardır. Samsun bir spor şehridir. Bir Samsun spor taraftarı olarak bu yıl, bu yıl e, Süper Lig'e çıkmamızı hasretle ve heyecanla beklemekteyim. İnşallah Mayıs ayında iki güzel olay olacak. İktidara geleceğiz ve Samsunspor şampiyon. Bu vesileyle kulübümüze başarılar diliyorum.
Sonuç olarak daha adil ve demokrat, daha dürüst ve şeffaf, daha medeni ve güler yüzlü, liyakatli bir yönetim için, daha sağlıklı, iyi eğitimli çocuklar için, geleceğe güvenle bakan aile yuvaları için, teşviklerden yararlanan, sanayileşmiş, kalkınmış, sokaklarında işsiz gençlerin dolaşmadığı bir Samsun için İyi Parti'den aday adayıyım. Atatürk'ün gösterdiği yolda Türk milletine güveni esas alan, çoğulcu, katılımcı, kapsayıcı, pozitif siyaset yapan, Cumhuriyetimizin kuruluş değerlerini ve laik e, üniter yapıyı korumayı amaç edinen ve çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin aydınlık yarınlarının güvencesi olan İyi Parti'den milletvekili aday adayıyım. İyi bir Türkiye için varız. İyi bir Türkiye için buradayız. İyi bir Türkiye için birlikteyiz. İyi bir Türkiye için yola çıkıyoruz. Ve bütün kalbimle inanıyorum ki Türkiye iyi olacak. Katılımınız için, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. Sağ olun. Çok teşekkürler.